Mustafa'm, Allah sana uzun ömür sıhhat versin. Sen olmasan ne yaparım ben?
Halam nasıl? Üzüntüden hasta mı olmuş?
Onun gibi bir şey. Hadi geç içeri, üşüyeceksin.
Hoş geldiniz sultanım. Ben de sizi dairenizde bekliyordum.
Bir şey mi oldu?
Bunu has bahçede buldum. Terasın altındaydı.
Ne bu?
Bilmiyorum. Lakin Hürrem'le alakalı olabilir. Zira cariyesi Nilüfer'i gördüm sonra. Bütün bahçeyi deli gibi aradı. Gidip sordum, bir şey söylemedi. Rus lisanında yazılmış. Malum. Hürrem de oradan geliyor.
Cariyesi telaşla aradığına göre mühim bir şeyler olmalı içinde.
Daye Hatun'um,
Geldiniz mi? Nedir durum?
ben önden geldim. Hatice Sultanımız da yoldalar.
İyi, validemiz birazdan çıkar. Sümbül arabaları hazır etmiştir inşallah.
Hazır etmiş gördüm. Daye Hatun, siz gittikten sonra ben de eşyalarımı toplayıp saraya döneyim artık.
İyi hatırlattın. Ben de seninle bu mevzuyu konuşacaktım.
Hayırdır inşallah.
Dönmene lüzum yok. Sen İbrahim Paşa'nın yanında kal. Vaka bundan böyle vazifen o sarayda.
Nasıl? Neden?
Valide Sultanımız seni hünkâr kalfalığından azletti. Hünkârımız da onay verdi. Artık hünkârımızın haremi değilsin.
Ne yaptım ben Daye Hatun? Kabahatim ne?
Ay dur hemen celallenme. Kabahatin olduğundan değil. Validemiz Hatice Sultanımızın sarayında baş kalfalığa uygun gördü seni. Artık o sarayın haremindesin. Merak etme, maaşın da aynı kaldı.
İyi de Daye...
Boşuna çeneni yorma. Haremin defterinden kaydın silindi bile.
Hay Allah.
Seni duyan Fizan'a gidiyorsun sanır. Saray şurası. Münasip vakitlerde gidip gelirsin. Burası da yuvan neticede. Hadi git. Validemiz çıkmadan hazırlıkları tetkik et.
Merak içindeyim. Beni neden çağırdınız?
Gülşah dün bahçede bir şey bulmuş. Öyle sanıyorum ki Hürrem'e ait.
Benimle alakası nedir?
Senin anladığın lisanda yazılmış. Rusça. Malum, herkese güven olmaz. Bilhassa seni istedim. Al şunu oku da neymiş anlayalım. Söylesene ne yazıyor?
Mühim bir şey değil sultanım. Cariyelerden biri günlük tutmuş.
Cariyelerden biri.
Evet. Saraya gelene kadar olup biteni yazmış.
Gülşah, Hürrem'in cariyesi nereliydi? Rusça biliyor mu?
Üsküplü o sultanım. Onun işi değil bu.
Nilüfer yana yakıla bu defteri arıyormuş. Kesin bir şey var. Hürrem'in adı geçiyor mu?
Yok sultanım, geçmiyor.
Bana doğruyu söyle. Hürrem'in bir sırrı mı var içinde? Eğer öyleyse ve söylemiyorsan...
Haşa sultanım, ne haddime.
Doğru düzgün oku şunu. Her kelimesini bilmek istiyorum.
Elbette okurum. Lakin paşamızın emri var. Derhal saraya dönmem gerek. İsterseniz alayım bunu, bir güzel okur çevirir, sonra size getiririm.
Hayır. Defter burada kalacak. Yarın gelip burada okursun.
Siz nasıl isterseniz.